Still Face yani donuk yüz deneyinde anneler ve bebekleri üzerine yapılmış bir çalışma var.
The still face experiment, what the mother did was she sits down and she's playing with her baby who's about a year of age.
Bu deneyde anneler bebeklerine bir süre donuk bir yüzle tepkisiz bir şekilde bakıyorlar.
She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points.
Ve sonucunda bebeklerin strese girdiği ortaya çıkıyor.
They actually may lose control of their posture because of the stress that
Yüzlerini başka yöne çevirip bağ kuramadıkları için ağlamaya başlıyor bebekler. Bu deney yüz ifadesinin ve tepkinin, tepkiyi ölçebilmenin insan yaşamı için ne kadar önemli ve ne kadar yaşamsal olduğunu ortaya koyuyor. Yani yüz kaslarımızın hareketi sadece bizim içsel durumumuzu değil, karşımızdaki insanla olan ilişkimizi ve karşımızdaki kişinin sinir sistemini de etkiliyor.